Merhaba arkadaşlar, GALAKSİ TV'ye hoş geldiniz. Ben GALAKSİ TV'den Dişlek. Bugün masamı düzenliyorum videosu çekiyoruz. Ben biraz utandım sanırım. Neyse gerisini size Ceylin anlatır. Ben gidiyorum. Merhaba arkadaşlar, GALAKSİ TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte masamı düzenliyorum videosu çekiyoruz. Dişlek'in söylediği gibi. Hadi o zaman başlayalım. O zaman en alt kata inerek başlayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en alt kata indik. Arkadaşlar bu videonun ikinci partında da sizinle birlikte odamızı yani masamızı toplamıştık ya. İkinci partında da masamızı tanıtacağız. Bakalım nasıl olacak. Eğer vaktimiz yeterse arkadaşlar bu videonun sonunda da tanıtabilirim. Neyse geçelim. Arkadaşlar burada benim bir tane soru bankam var sosyal. Bunu en son yapıyordum. Burada kalmış. Bunu o zaman kaldıracağız. Nereye kaldıracağız arkadaşlar? Şuradaki en üst rafa kaldıracağız. Arkadaşlar buraya ben devletin verdiği kitaplar ve buraya soru bankalarını koyuyorum. Öyle düşünün. Buraya da defterler koyuyorum ama defterler rafı biraz karışık. Neyse bunları sizinle toplayacağız. En iyisi biz soru bankamızı buraya yerleştirelim. Sosyal kitabımızı alıyoruz arkadaşlar. Ve buraya arkadaşlar yerleştiremedim. Buraya yerleştiriyoruz. Geçelim, başka neler var. Bakın arkadaşlar burada benim yine sosyal bilgiler devletin verdiği kitap var. Onu da şu rafa yerleştireceğiz. Bakalım başka neler var. Burada arkadaşlar Türkçe var. Bu da devletin <laughs> verdiği kitap. Bunu da yerleştiriyorum arkadaşlar. Türkçe. Bu da orijin yani Türkçe destek soru bankası diye bir şey. Onu da yerleştirelim buraya. Bu da buranın. Ve bu da orijin destek soru bankası değil de bu. Bu konu özetli soru bankasıymış arkadaşlar. Onu da buraya yerleştiriyoruz. Burada bir ödev programı var. Onu şu an dursun. Matematik atölyem var. Onu da şuraya yerleştir. Bayağı bir kullanıyoruz arkadaşlar kitapları. Gerçekten onu fark ettim. Bir sürü kitap var. Burada Happy English diye İngilizce kitabı var. Onu da buraya koyuyoruz. Bakın koydum. Burada benim bir matematik defterim var. Matematik defterimi kapatıyorum. Ve şu defter bölümüne koyacağım. Ama arkadaşlar bu biraz zor olacak. Ben hemen koyup geliyorum. Evet arkadaşlar koydum. Bakın şurada arkadaşlar koydum. Şurada da Arapça kitabım var benim. Bunu da arkadaşlar devlet yani. Bu da devletin verdiği kitap. Onu da şu en üst rafa yerleştirdik. Bayağı bir doluyor en üst raf bu arada. Azıcık bir kitaplık yer kaldı neredeyse. Şurada da benim Türkçe defterim var. Onu da kapatalım. Yani bir Türkçe yazıyordum dün arkadaşlar. O kalmış. Onu da bu yere yerleştireceğiz. O da biraz zor. Ben hemen koyup geliyorum. Evet arkadaşlar koydum. Sıraya bakalım. Burada da Orijin Fen diye yeni bir soru bankası var. Onu da en tepeye yerleştireceğiz ama buraya bir kitap daha sığabilir mi bilemiyorum şu an arkadaşlar. Burada da Orijin Türkçe'nin de denemesi var. 3 set arkadaşlar Orijin seti.
Bu buraya sığacak mı bilemiyorum arkadaşlar. Sığıyor galiba. Bir dakika arkadaşlar. Ben sığdırıp sığdı arkadaşlar. İnce olunca sığdı buraya. Ama en arkalara gitti, gördünüz mü? Ve burada da arkadaşlar benim çalıştığım bir kağıt vardı. Onu da şuraya koyalım. Bu kağıtlar şimdilik burada dursun. Bakın. Şimdi bakın burada bir tane arkadaşlar daha ben üstüne kalemler koymuşum. Neyse. Burada bir tane daha fen bilimleri atölyem diye arkadaşlar bir kitabımız daha var ama buraya <laughs> sığmayacak kesin. Onu da defterler yerine koyuyorum. Çünkü defterler yerine bir sürü arası var. Bence buraya koyalım arkadaşlar. Ben hemen koyuyorum. Şurada arkadaşlar şuraya koydum. Burada kağıtları koydum. Şimdilik dursun. Bakın arkadaşlar burada da bir sürü kalemler var. Başlayalım kalemlere, önce bakalım hangi kalemler var. Şurada yeşil bir kalemim var fosforlu. Burada sarı. Bunları genellikle başlık önemli yerlerde kullanıyorum arkadaşlar. Pembe ve mor kalemlerim var. Şurada tahta kalemleri var. Okullar bir iki hafta açılmıştı ya arkadaşlar. Orada öğretmenlerim benden tahta kalem istemişti. O yüzden almıştım. Ama şimdi çok işime yaramıyor. Öyle diyeyim. Şurada bir ayraç kalmış arkadaşlar. <laughs> Onu da şöyle alalım. Burada arkadaşlar böyle hepsinden olan bir unicornlu kalem var arkadaşlar. Burada da böyle bu kalemi çok seviyorum arkadaşlar. Bu böyle bir uçlu kalem var. Burada da bir küçük kalem tıraş var. Ve benim en sevdiğim böyle kurşun kalem diyebilirim. Rengine bayılıyorum arkadaşlar. Sizce de güzel değil mi rengi? Ve bir tane arkadaşlar silgi kullanıyorum. Yani silgi arkadaşlar şöyle kalemleri sıraladım. Tabi ayraç buna dahil değil. Şunu kenara koyalım. Kalemleri buraya sıraladım. Tabi içinde kalem tıraş ve silgi de var. O zaman arkadaşlar şunları şu rafa koymadan önce arkadaşlar galiba bu rafı toplamamız gerekecek arkadaşlar. Biraz karmaşık görünüyor. Ben de fark ettim. Neyse toplayacağız artık. Buradan bu kulaklığı alıyorum. Bu kulaklığın zaten burada ne işi var? Bu defter rafı kulaklığı ne işi var? Kulaklığı da şu an şuraya kenara koyuyorum. Bakın onun yerini sonra bulacağız. Burada bir ayraç var. Bunun da çok tatlı. Bu ayracı çok seviyorum arkadaşlar. Siz seviyor musunuz? Hadi bir soru veriyorum. Soru söylüyorum arkadaşlar. Bu üstündeki karakter hangi filmden? Hadi bakalım cevapları yazın. Ben o filmi çok sevdim arkadaşlar. İzlediğimden beri güzel bir film. Sizce nasıl bir film? Devam edelim. Onu da şu an şuraya koydum. Ayraçlar yerde buluruz herhalde. Bakın şurada bir tane ayraç daha buldum. Kaçak bir ayraç. <laughs> Arkadaşlar burada da unicornlu mavi bir ayracımız var. Bu da uzun ayraç. Bu mıknatıslı ayraç arkadaşlar. Burada bir not defteri var. Defter bölümüne koydum ve arkada arkadaşlar şöyle bir kalem kutusu var. Bunu da buraya koydum. Evet gelsin bakalım bizim içine kalem dolu dolu kalem koyduğumuz kutu. Buraya kalemlerimizi yerleştirmekle başlayalım. Bunlar yerleştirmesek şu iki kalemi yerleştireceğiz sadece arkadaşlar. İçi çok dolu gerçekten. Tamam. Bu da burada dursun. Şu an rafı boşaltıyoruz arkadaşlar. Ay tüy yamağı, ben arkadaşlar bu tüy yamağına bayılırım.
Bunu alalım. Burada da bir arkadaşlar bir vazo yapmıştık. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Ama biraz kırılan yeri tam boyayamamışım. Kırılan yerleri falan var. Ama ben bunu sevdim. Sizce de güzel değil mi? Hadi yorumlara yazın. Elim bazen mavi boyuyor. Böyle çok dokunduğumda oluyor. Burada neler var? Burada bir sürü uç 05 var, 07 var. Başka uçlar da var. Bir sürü uçlar var burada. Hatta kocaman bir tane 05 ucum var. Ama hiç 05 kullanmıyorum. Neden aldıysam 05'i. Bakın burada bir tane daha demir kalem tıraş var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar gereksiz şeyler var. Bunu da buraya koyuyorum. Sonra yerlerini buluruz. Evet arkadaşlar şu an. Burada da arkadaşlar bir ayraç var. Ben bunu etkinlik için <laughs> biraz yırtmıştım. Neyse onu da buraya koyalım şu an. O zaman artık bu rafı düzenleyebiliriz arkadaşlar sanırım. Ben yine arkadaşlar bu vazoyu buraya koymayı planlıyorum. Bu yumağa bir yer bulamadım daha. Kalemlerimizi arkadaşlar böyle buraya koyalım. Başka neler var? Bu kalemlere daha yer bulamadım gerçekten. Uçlarımız var. Ben uçları şuraya yerleştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben hemen yerleştirip geliyorum. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar ben uçları şöyle koydum. Sonra bakalım ne koyalım. Ha. Kalem tıraşlar ve bir tane silgi. Aslında bir tane daha vardı ama ben şu an onu nereye koydum hatırlamıyorum. Kalem tıraşları böyle koyalım arkadaşlar. Silgimizi de buraya koyalım. Şu an belki kalem tıraşı bulur. Ay silgiyi, bir tane daha silgiyi buluruz toplarken belki. Bence bu raf bence toplu şu an. Ama şu an hala bu elimdekilere bir yer bulamadım. Neyse çıkacak bir yer. O zaman arkadaşlar aslında şurası neyse devam edelim <laughs> arkadaşlar biz en iyisi. Bir yukarı kata çıkalım. Bir yukarı kat aslında biraz toplu. Bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim kulaklığımın şeyi. Nasıl desem kabı. Onu aşağı indiriyorum arkadaşlar. Sonra onu da düzeltiriz. Burada arkadaşlar kağıtlar falan var. Bunu da şu an şuraya koyuyorum. Burada benim küçük küçük not alma notlarım var. Bir yapıştırıcı, onu buraya koyalım. Ve küçük bir kalp. Bu neyse ama onu da Allah koyamadım. Şuraya koyayım. O zaman bir üst rafa çıkalım. Dıdın. Aa, ben buradaydım. Özür dilerim. Ben burada <clears throat> cips yiyordum. Neyse. Siz devam edin. <clears throat> Ben en iyisi aşağı kata ineyim. Lay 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 lay. <laughs> Evet. Dişli şu an arkadaşlar. Yakaladık <laughs> abur cubur yerken. Arkadaşlar şunu her zaman abur cubur sanmayın arkadaşlar. Biz fen dersinde dinometre yapmıştık. Dinometre nedir biliyor musunuz? Bu da ikinci sorumuz olsun arkadaşlar. Dinometre nedir? Hadi yorumlara yazın. Bu dinometre var.
Dinometreyi ölçmek için de bir cetvel. Allah, cetvel düştü. Ben hemen alıp geliyorum. Dinometreyi ölçerken küçük bir cetvel var ama ben bulacak yer koymadığım için o yüzden böyle yapıyorum. Ama siz belki cetveli bir yerine yapıştırabilirsiniz. Ben bu ikisini kullanıyorum. Bunları sizce nereye koyalım arkadaşlar? Bunlarla da Allah arkadaşlar bu cetvelle hemen düşüyor. Neyse onlar da şu an yer bulamadık. Burada duruyorlar. Bakın burada arkadaşlar dinometre ölçümlerimi yazdığım bir küçük kağıttan oluşturduğum bir şey var. Ama size dinometre nedir diye sorduğum için buradan okuyabilirsiniz. O yüzden bunu da kaldırıyorum. Bunu da sonra yer buluruz. Burada da benim okuduğum Küçük Prens hikayesi var. Bunun daha yeni o ayracı da var hatta içinde arkadaşlar. Durun göstereyim ayracını. Bunu okumaya başladığım için arkadaşlar <clears throat> bunu kaldırmayacağım. Burada duracak ama şimdilik onu şurada tutuyorum. Şurada iki tane okuduğum arkadaşlar. Ne Allah, ayraçlar düştü. Neyse durun arkadaşlar. Dostluk Ormanı diye kitaplar var. Bunu bitirdim. O yüzden arkada gördüğünüz kitapların yanına yerleştireceğim. Arkadaşlar şu an hiçbir şey durmuyor. Neyse ben hemen yerleştirip geliyorum. Arkadaşlar kitabımı buraya koydum hemen kitabı almak için. Galiba ayraçlarımıza da yer bulduk. Bakın arkadaşlar bu ikisini hemen buradan okumak için. Burada da arkadaşlar <laughs> lol bebeklerimin topları var. Onlar burada dursun. Burada çekmeceli bir şey var arkadaşlar. Burada süs olsun diye durum koymuştum. Burada saatimin şeyi var. Burada da zaten geri kalanlar kitap. O zaman biz alt kata inelim. Yerleştirmediklerimizi nereye yerleştirsek diye düşünelim. Arkadaşlar şurada benim dosyamı koyduğum ve kitabı böyle öğretmen bize kitap vermişti. Onu okumuştum. Onu koyduğum yer var. Oraya koyabiliriz mesela. Ne koyalım arkadaşlar? Hatta ben oraya boya kalemi de koyuyorum arkadaşlar. Öğretmen bize bazen boya resim dersimiz var. Onu da yapıyoruz. Yardımcı oluyor. O zaman hadi dinometre ölçümlerini de buraya koyalım. Arkadaşlar. Başka ne koyabiliriz? Arkadaşlar şurada iki tane çalıştığımız kağıt vardı ama bunu en alta koyalım. Dur ben hemen koyup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar en alta koydum ve üstüne de bir tane kalem kutu buldum. Koydum arkadaşlar ve bunları onlardan alırken aralarında arkadaşlar şöyle bir not defteri buldum. Çok şirin. Ve bunu da arkadaşlar buraya koyacağım ama bunun buraya üstüne koyacağım arkadaşlar. O zaman kalemleri arkadaşlar nereye koyalım biliyor musunuz? Şu en üst rafa dizelim mi arkadaşlar? Şöyle dizelim mi? Hem biraz onda az şeyler var. O zaman hemen diziyorum arkadaşlar ben de. Diziyorum. Dizdim. Şu kalemi de bence şuraya takabiliriz. Sığar mı? Bakıyorum. Aa, evet arkadaşlar sığdım bence. Burada da şöyle bir kalem var. Onu da şuraya koyalım bence. Bunlara bakacağız daha. Burada arkadaşlar bir ayraç daha var. Onu da en yukarıya koydum şu an arkadaşlar.
Bizim tüy yumağı kaldı arkadaşlar. <laughs> Tüy yumağı kaldı. En iyisi arkadaşlar onu da buraya, kitap okuma köşesi gibi oldu burası herhalde, oraya koyalım. Ve arkadaşlar bunları da çekmeceye koyalım isterseniz. Şu kulaklığı ben şuna dolayayım arkadaşlar. Hemen dolayayım. Ah. Ay beni düşürdünüz ya, Allah Allah. <laughs> Tamam pardon dişlek. O zaman biz geri kalanları. Arkadaşlar bunu da ben buraya koyacağım. Hemen koyuyorum. Çünkü arkadaşlar burası, bir dakika hemen koyayım. Sonra size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu çok severseniz burası da biraz karışık içi arkadaşlar. Burayı düzeltme videosu da çekeriz ama şu an göstermiyorum. Çünkü diğer videoda çekersek diye göstermeyeceğim. O zaman arkadaşlar kulaklığı da ben hemen buraya koyacağım. Ama size göstermeyeceğim. Sürpriz çünkü. Evet arkadaşlar işte video böyleydi. O zaman hemen size kısaca tanıtayım. Arkadaşlar burada benim dosyam ve bazen ezberlemek için baktığım kağıtlar var. Öğretmenin verdiği kitabım. Üstünde de benim kalemlerim var renkli. Burada da bir küçük dinometre ölçümleri yazdığım bir yer var. Burada ekosya görüsü bir kalem kutum var. Hemen yanına geçiyorum. Burada yine pembe bir kalem kutum var. Ve burada da benim çöp kutum var. Ve burada da dişlek var. Evet ben varım burada. Bir üst kata çıkalım. Burada benim defterim. Şurada küçük bir kalem kutum. Not defteri var. Burada da benim kalemlerimi koyduğum böyle bir yer var. Uçlar, silgi ve kalem tıraşlar ve vazo var şurada. Bir üst kata çıktığımızda dop dolu olduğu kitaplarım, ders çalışma kitaplarım ve soru bankalarım var. Ve şuraya kalemlerimi dizdiğim bir yer var. Ve tahta kalemim var. Ve şurada da arkadaşlar küçük notlar alırken kullandığım şey var. Şurada da bir tane yapıştırıcı ve burada da öyle defter, küçük Türkçe sözcüğü falan var. Şurada da öğretmenimizin dediği hazırlamamızı istediği bir kutu var. Ve üstünde de lol toplarımı koydum. Burada da kitaplarım var. Şurada çekmeceye bir şeyim var. Ve küçük saatimi koyduğum yer var. Burada ise okuduğum kitabı koyuyorum arkadaşlar. Burada ayraçlarım ve tüy yumağı var. Arkadaşlar
Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Burada çalışma odamızı topladık ve biraz da tanıdık. Eğer çok beğenirseniz söyleyin ve başka videolarda gelecektir. Pazar gününü bekleyin arkadaşlar. Çünkü pazar günü video çekme günü olarak ayarladık biz. Pazar gününü bekleyin. Güle güle.